Arkadaşlar Bamsı güzel bir yer yakaladı. Ee, Ermeni, e, Ermenilerin ve Rumların yaşadığı bölgelerdeyiz şu an. Fazla gösteremiyoruz. Tam şu an evin içerisindeyiz ve Bamsı'nın yakaladığı bir nokta var. Şimdi orayı size göstereceğim.
Arkadaşlar daha önceki videolarımı iz- izleyen arkadaşlar bilir.
Şöyle.
Daha önce de böyle bir tane video çekmiştik. Ee, o Rum evleri diye çekmiştik hatırlarsanız. Aynı böyle bir noktada
Şöyle biraz daha. Orada bir şey var.
bir şey çıktı kanki.
Evet. Evet. Sandık mandık olmaz.
Keşke öyle bir şey olsa.
<laughs>
<laughs> Sesini çıkarma.
Tabii. Senden sonra gelip burada kimse kalmasın diye koruyucu atarlarmış.
Ne oluyor?
Tabii. Hiç duymadım.
Abi hangi şeyin şeyde varmış? Hangi mezarda? Hangi din?
Şey Yunanların, Yahudilerin, Ermenilerin neyse bilmiş. Bildiğin kadarıyla tabii yalan olmasın da. Sıçtık. Sen de yap. Sen de. Aç. Şurada ne var lan öyle? Ne? Kırıldı mı? Şuradaki işaret ne?
Gerçek.
Ha, yavaş yavaş. Manyağını sokma oğlum. Nasıl ya? Benim geberip gideceğim. Ne oldu biliyorsun? Ne oldu biliyor musun? Ne oldu? Ayakkabı şeyi. Arkadaşlar Bamsı güzel bir yer yakaladı. Ee, Ermeni, e, Ermenilerin ve Rumların yaşadığı bölgelerde şu an fazla gösteremiyoruz.
Evet.
Tam şu an evin içerisindeyiz ve Bamsı'nın yakaladığı bir nokta var. Şimdi orayı size göstereceğim.
Arkadaşlar daha önceki videolarımı iz izleyen arkadaşlar bilir.
Şöyle.
Daha önce de böyle bir tane video çekmiştik. Ee, o Rum evleri diye çekmiştik hatırlarsanız. Aynı böyle bir noktada e, güzel bir malzeme bulmuştuk. Ee, arkadaşlar şimdi e, burada bir görüntüleme cihazımızla bakacağız bu alana. Ben en çok bu alanlardan şüpheleniyorum.
Zaten şurada bir göz var kanki.
Evet, yani zaten burası olduğu gibi tabii değerli eşyaların zamanında buralara koyarlarmış.
Ha. Eskilerden yıkılmış yani.
Şurada zaten bir şey var. Neymiş sanki?
He?
Bak bu kapı mend eski kapı menteşeleri bak.
Bakayım. Ha, görüyor musun?
Ermeni dönemi. Bunu dövme çivi derdik. Kimisi dövme çivi der.
Aynen.
Tabii bunlar böyle bak.
Bir tut lan puanteri.
Dur bakalım kanki. Bu, şunu kenara bırak da ayağımıza bakma.
Bakayım. Oo. Bu çelik değil mi?
He? Tabii dövme çeliktir kanki.
Tamam.
Ermeni çivileri. Bunu kapı menteşesi olarak kullanıyorlar.
Görüyorsunuz.
Evet. Eski, eski menteşeler kanki.
Vay be.
Ya.
Daha başlar başlamaz siftahı yaptık kanki.
Ha, koy cebe, koy cebe.
<laughs> Bak zaten şuradaki taşlar da bir acayip.
He tabii.
Görüyor musun?
Aynen. Şimdi
Getir bakayım bir yeraltı görüntülemeyle. Bir bakalım.
pointer arkadaşlar bu pointer bizi yanıltabilir.
Herhangi bir şey var mı? Duvarın içerisinde.
Ne biliyor musun? Çünkü burada çivi mivi falan tarzı şeyler varsa şey yapar, e, öter yani.
Tamam.
Bakalım.
Bak. Köşede de bir şey var kanki.
Bak burada da bir şey var. Bana bakarsan.
Ha? Ne var? Düşürdün mü?
Abi bu ya. Nesi var?
Allah Allah. Ha, üst tarafta.
Aa, çivi çivi. Bak değil mi sana?
Çivi mi var?
Ha. Çiviler var.
Ha.
Burası günümüzde de arkadaşlar samanlık olarak kullanılmış, samanlık olarak kullanılmış burası.
Aynen. Ya Rum döneminden Selçuklu dönemine, Yunan dönemine, ondan sonra da tabi bizim dönemlere kadar onarılarak gelmiş yani.
Ee, şimdi tabi yani ha, kullanılmış samanlık tabi doğru.
Aynen.
Şimdi ee, biz şöyle görüntüleme cihazımızla bir bakalım. Şöyle bir tarama yapalım.
Herkes tamir etmiş, kullanmış. Tamir etmiş, kullanmış.
Aynen öyle. Aynen öyle kanka. Aynen doğru.
Yani şu duvarlar zaten, şu taş duvarlar var ya, e, bundan bir otuz kırk yıl önce yapar, yaparlardı. Biz çocukken, hatırlıyorsun değil mi?
Evet.
Onda onarma yaparlardı yani. Baştan böyle yapmaları çok zor.
Sıfırdan zor ya. Şimdi biz hemen ee, Bluetooth'umuzu açıp cihazımızı açtık. Şöyle bir hemen bir sinyal tespiti yapalım. Evet.
Bak bakalım kanki.
Şöyle.
Böyle.
Bak duvarın içinde boşluk gösteriyor. Neredeki bir sinyal geçtik. Bak boşluk gösteriyor.
Panterden bakıyorum şu an.
Pointer.
Ha.
Bak.
Bak. Bak bu arada bir şey var, görüyor musun?
Şurada. Bak.
Dur bakayım.
Bak şu taş büyük kaya, büyük kaya var ya bak kanki.
Ha.
Tam büyük kayanın alt kısmındaki bak burada.
Gördüm. Bak doksan bir doksan iki veriyor, görüyor musun?
Şurada. Aynen.
Yukarı doğru çık bakayım biraz da. Çık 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 çık.
Boşluk.
Çık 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 tahtalara doğru çık bakayım. Oraları görecek. Bak oraları görmüyor, görüyor musun?
Bu duvar aralarındaki boşlukları gösteriyor. Bak şurada yükseliyor bak.
Bak bu arada da bir şey var. Tam orada mı? O noktada. Aynen.
Aynen burada. Şimdi e, üç tarama moduyla bakalım biz kanki.
Bak bakayım kanki.
Şöyle beş yapalım. Şöyle. Hı.
Heh. Şu pencere bu kapıymış daha önce büyük ihtimal.
Burası mı?
Ha. Olabilir mi?
Vallahi bizim
Çünkü bayağı yüksek ya. Ha. Yerden yüksek ya.
şu şekilde şöyle başlayalım şimdi görün arkadaşlar. Şuradan. Yani tarama yapacak olduğumuz bölge arkadaşlar şu şekilde şöyle kare bir şekilde.
Bak şöyle aynen. Aynen.
Şimdi ben burada zikzak şeklinde bir tarama yapacağım. Şöyle.
Hadi bak.
Sizler de görün. Şurada. Şimdi tekrar da aşağıdan şuradan başlıyorum. Ufak bir kırmızı topladı orası.
Bak. Yukarıda da şey.
Şimdi tekrar bir daha şuradan.
Bu arada bir şey var.
Burada bir şey çıktı kanki.
Devam et bakayım. Oo, bak tam orada. Kanki sandık mandık olmaz.
Keşke öyle bir şey olsa.
<laughs>
<laughs> Bu da sesini çıkarma.
Dur bakayım.
Sesini çıkarma şunu.
Derinliğe baksana.
Kanki şundaki şekle bak. <laughs> Harbi ilk defa böyle bir şekil yakaladım kanki.
Allah.
Ha, görüyor musunuz arkadaşlar?
Buna bakar mısın? Derinliğe bak kanki.
Bakalım. Bir dokuz bir metre diyor aynen.
Bir metre diyor lan.
Şey.
Bir metre doksan santim kanki.
Yok anasını. <laughs>
<laughs> Görmüyorum. Ters çevir bakayım onu.
Bu.
Ha. Oo, içe doğru kanki.
He.
Bayağı içe doğru. Sandık bu.
Daha ana.
Sanduka. <laughs>
Oo. Dur bir de.
Sanduka bu kanki.
Bir de şimdi şey yapacağım.
Ha?
Canlı canlı tarama yapacağım bir de.
Canlı yap bakayım bir de. Hadi.
Bu ne lan?
Boşluk var lan. Boşluk değil mi kanki?
Valla.
Ha?
Baksana.
Evet bakayım. Oğlum çalışmıyor ki cihaz.
Çalışıyor o, çalışmaz mı?
Hani sesi niye gelmiyor?
Bak sese bak.
Allah Allah.
<laughs> Cihaz da kafayı yedi.
Bismillahirrahmanirrahim.
Aha. Bak.
Bak bak. Ha, bak bak bak.
Hı.
O arada. O arada bak.
Aynı aynı bak. Pointer modeli almıştım ya.
Aynen.
Heh.
Aynen.
Bu burası arkadaşlar.
Tam o arada. O zaman ne yapacağız kanki? He?
Ne yapacağız?
Ne yapacağız o zaman?
Duvarı <laughs> duvarı
Hı? Şunu şuraya atayım da alalım onu.
duvarı ufaktan yıkacağız. Şimdi telefonun sesi alayım.
He?
Yapalım hemen. Ee, şöyle bir pointer'la daha bakalım mı?
Bir pointerine bak bakayım.
Pointer'ı nereye koydum ben?
Şuraya baksana abi ya. Şuraya baksana ya. Var mı şeker? Hı?
Şimdi kanki.
Atmıyor mu?
Sinyali buradan aldık ya.
Tamam.
Direkt bu kayanın oradan mı baş sökelim yoksa üstten aşağı mı sökelim?
Bence şu üstten aşağı sökerek inelim. Ha?
Üstü başımıza gelmesin değil mi?
Tabii. Üstümüze yıkılırsa.
Doğru.
Burada bir kapı varmış bence kanki. Ha?
Olabilir ya zamanla.
Bak şuradan taşların görüyor musun şurası bak. Şurası şöyle iniyor herhalde. Büyük ihtimal.
Sanki titiz çalışmayı severim.
Ha?
Temiz çalışmayı severim.
Aynen. Tebrik ediyorum kanki.
Define.
<laughs> Yavaş yavaş acele etme. Taşları al al. At at oraya. Taşları al al. Duvar üstümüze yıkmadan. Altında kalmadan.
Biraz.
Hı. Heh. Nokta atışı böyle kanki. Bak bak bu kapı görüyor musun? Ben biliyorum abi ya. Dur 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 dur. Dur öyle dur. Öyle dur kanki. Bir şey var burada. Neymiş bu lan? Bak bu şey taşı ha.
Sırt taş lan.
O taşı ha. Delik mi var lan orada?
Aşağı doğru boşluk, o boşluğu gösteriyor hep boşluk. Boşluk kanki.
Boşluk mu?
Boşluk var.
Büyük parayı bulduk bu sefer kanki. Ben sana söyleyeyim.
Harbi mi?
Milyarderiz. <laughs> Milyarderiz milyarder oğlum.
Hadi bakalım. İnşallah öyle olur. Şimdi oradan bir yılan çıkarsa.
O zaman at kaç. <laughs>
Her taraf boş.
Bak suaları bile samanla yapılmış, görüyor musun?
Değil mi?
Bak. Müthiş bir mekanizma.
Ya. Abi o zamanlar şey nerede? Beton. Taş nerede? He? Burası işte zamanında böyle hani elektrik elektrik yok ya işte.
Pencere mi acaba? He.
Uf küçük lambalar var ya, yağ lambalar.
He.
Onları koymak için kitaplık falan gibi otur. Böyle işte tür eşyalar koyuyorlar herhalde büyük ihtimalle.
He. Kapı değil yani ha.
Benim, benim şöyle görüşüm yani.
Hadi bak.
Tabii o her bölgede belki farklı olabilir.
Olabilir.
Kullanım amaçlı
Aynen.
farklı olabilir yani.
Buradan bir aksakallı çıkıyor muymuş? He?
Yapma. Yapma.
Siktirin gidin lan oradan. <laughs>
Ne yapıyorsunuz lan evimde?
He? O zaman görürüm ben seni.
Yani üç buçuk ata ata.
<laughs> Önceden evlerin Arapları varmış, biliyor musun?
Ne?
Hiç duydun mu? Evlerin Arapları varmış.
Evden Arap.
Koruyucuları.
Allah Allah.
Tabii.
Senden duyuyorum ilk defa.
Bak arkadaş ya.
Dese ki evin, <laughs> evin, evin aksakallıları da sen anlayacaksın.
Şimdi vuracağım. Vuracağım. Yok, Arapları. Yani Arap derlermiş ona.
Ne?
Evin, ev ara, evin Arabı.
Allah Allah.
Tabii. Benden sonra gelip burada kimse kalmasın diye koruyucu atarlarmış.
Hı. Allah Allah.
Tabii. Hiç duymadım.
Abi o hangi şey din şeyde varmış? Hangi mezhep? Hangi dindeymiş?
Ya bu şey Yunanların, Yahudilerin, Ermenilerin mezhebinde işte. Bildiğim kadarıyla tabii yalan olmasın da şimdi.
Baksana taşlar maçlar. Bir acayip mi? Hangi?
Evet.
Bak bak bak. Şu taş fena la.
Şu.
Ha.
Harbiden.
Değil mi? Hangi? Şuna baksana.
Değişik Şurada şu yüzey kesilmiş abi, görüyor musun?
Abi resmen yapma ya.
Bir taşlar şey yani ağır, ağır da değil.
Bu ev nereden baksan bin yıllık vardır.
Vardır. Çatıcı geçmiş zaten, çatı yok. Çatı kalmamış.
Hepimize göçmesin lan.
Tam malzemeyi alıyoruz.
Ha?
Lan kafaya.
<laughs> Alan mı olur artık, long mu olur bilmiyorum.
Bir şey yok.
Var mı bir şey lan?
Şimdi. Belki valla bakacak şimdi. Baksana aralar hep boş buralar bak kanki.
Ha?
Cihazın boşlukları mı gösteriyordu, ne yapıyor? Hı?
Ha?
Cihaz diyorum bu boşlukları mı gösteriyor, ne yapıyor?
Ne bileyim.
Köpeklerle ne alakalı?
Ha?
Köpekler ne alakalı nasıl? Malzeme kazmaya başladık.
Köpek sesleri geliyor.
Köpek sesleri çıkmaya başladı. Bizim şeyde Karadeniz bölgesindeki evlerde şey var.
Hı.
Ocaklık denen bir yer var.
Ocaklık.
He.
Tamam.
Böyle ateşte ateş yakılan yer.
Tamam. Mağara. Şey mağara diyorum. Ne diyorlar ona? Şey em, adı aklıma gelmedi ya.
Böyle yemek pişirdikleri, ateş yaktıkları yer böyle.
İşte tamam, ocak ocak.
Ocak böyle büyük.
Heh.
Büyük böyle bacalı.
Tamam.
Genelde böyle ee, işte şeyden kalma. O ee, sen söyle mimari er, şey Rumlardan kalma bir mimari.
Tamam. Tamam. Burada da var onlardan.
Allah Allah.
Ha. Gösteririm sana bir.
Vay be.
Hmm. Ee,
Ondan sonra genelde malzemeler, değerli malzemelerden ocaklığın yani he.
ben çıkardım ya bir tane. Burada ocağın içinde.
He ama şey, o ocaklık mıydı o?
Ha. İki tane çıkardım ha.
Ama değişikti o ocaklık biraz yani.
Ha sizin oralar gibi lan. Muhara çıkıyor yukarı doğru. O şey çıkıyor ha.
He işte yanan ateşin dumanı işte falan.
Ha işte onlar Rumlardan kalmış.
He.
Aynen.
Genelde işte değerli malzemelerden o ocaklığın belli e, böyle şey noktalarını koyuyorlar.
Bak öyle yapmıyorlar. Şimdi ocağın bir, bir yerine kadar doldur taş koyuyorlar.
Hı.
Sonra üzerine malzeme azıcık kül koyuyorlar. Üzerine malzeme koyuyorlar. Malzemenin üstüne de kül koyuyorlar. Geri taşla dolduruyorlar.
Kapatıyorlar. He.
Zarar olmasın. Yani
Hep doldurma taşlar bak. Fazla akşam karanlığa elimi de sokmak istemiyorum. Taşı.
hı?
Taşın almam lazım. Üstümüze gelmez değil mi?
Bak bakayım. Aslında gece oluyor ya, burada durmamak lazım kanki.
Valla.
Sıkıntı buralar. Gece onların şeyi.
Akşam esenden sonra.
Tabii. Akşam ezan okundu değil mi? Ha işte. Şimdi sıçtık.
Oldu mu? Okumadı galiba daha ya.
Kondu lan.
Oldu mu?
Kondu. Bismillahirrahmanirrahim. Aç bakayım kanki. Oo taşta ne var lan öyle? He? Sanki kırıldı mı lan?
Bunda mı ayrıldı yoksa onun
Buradaki işaret ne?
hangisi?
Bak bak bak. Buradaki. Ha?
Hangisi?
Bak bak. Görmüyor musun oğlum bombayı?
Ee, kesme işareti var burada.
Ha? Ne ki o?
Ya buna mı ötüyor?
Ha? Aç bakayım. Ona mı ötüyor?
Hı?
Ona mı ötüyor?
Yok.
Ha?
Yok yok bunu ötmüyor kanki.
Ne ötüyor?
Burada ne vardı? Ne ötüyordu acaba orada bakalım bakalım. Oğlum ben pointer kapıyı. <laughs> yirmi kafayı yedi herhalde. Ananı avradını.
Ver bakayım bana bir. Bir saniye.
Şuradan aşağı tak.
Çekil oradan bir saniye.
Şurada bu, buraya şuradan aşağı taktım işte cayır cayır ötüyor diye.
Hani.
Hayret bir şey ya. Benim başına batmış ha. Eee anca ötüyordum. Biraz önce sen de gördün.
Ne bileyim abi, bir şeyler var işte. Bir şeyler dönüyor ama. Bak küp küp ses geliyor, görüyor musun?
Şurayı yıkarsak üstümüze gelir mi la? Sanki.
Bu ne kanki?
Hangisi?
Oradaki taşın üstündeki.
Abi mı?
Ha. Buradan bir taş.
Siyah bir taş, obsidyen gibi.
Hı?
Siyah bir taş. Ne oldu? Işık gitti ya.
Kıran şey taşları gibi lan abi. Ok mok yapıyorlar diye bir ara.
He işte obsidyen, obsidyen, obsidyen.
Taşlardan ha.
Çok keski şey.
Sizin taşı. O taraf elleme kanki. Bu tarafa doğru yık.
Sert. Kabul mi?
Ha. Ha.
Aman Allah'ım. Ev komple geliyor.
Abi akşam akşamleyin bir cenaze çıkmasın.
Şimdi yandık işte. Aç bakayım kanka, aç. Ha ya.
Ya bak akşam ezan okundu yine okunmadı.
Ha lan okunmamış. Ben okundu diye biliyordum ama.
Bak bildiğin ne kadar dua varsa oku.
Vallahi. <laughs> Ne olsun? Nakavt oluruz vallahi.
Flaşı, flaşı, flaşı kapat bak, karanlık oluyor mu?
Oluyor.
Gözüküyor mu?
Gözükmüyor o zaman.
He.
Kanki şu taşı da bir alsana.
Pointer ne yaptı lan?
Şunu şunu. Köşe taşı.
Kabına.
Ha.
Pointer ne yaptı lan? Biz burada, burada mı kaldı yoksa pointer?
Panter orada ya oğlum, görmüyor musun? <laughs> Daha gelmeden o taraftayız ya Rabbi.
Dur, e, daha ezan bitmedi.
<laughs> Heyecan bitmedi kanki. Sakin ol.
Oğlum böceği ötüyor lan.
Allah. Kafayı yedi. Oğlum her yere ötüyor bu. Her yerde define var kanki.
Dur dur.
Şunu bir çıkar, gözünü seveyim, şunu bir çıkar. Allah Allah. At o panteri gitsin, kırdatacağım bana şimdi.
Dur dur. La ilahe illallah. Biz buraya Ermeni Ermeni evi dedik ama <laughs> daha çok Rum evine benziyor buraya kanki.
Rum zaten kanki.
He?
Rum.
Vallahi bak.
Hmm. Burada Rumlar çok yaşamış. Ermeniler de yaşamış ama Rumlar daha çok yaşamış. Rumlar neredeyse yarım yüzyıl yaşamış lan.
Dur. Akşam karanlığı fazla. Elim görmüyorum şimdi, elimi sokmak istemiyorum. Akrep makrep vardır.
Allah.
Duvar aralarında. Bakalım taşlar yine çıktı kanki. Bu ne alaka lan? Çok değişik taşlar var aslında.
Oksijen taşı. Oğlum daha bir şey çıkmadı lan.
Vallahi duvarı yıktık anasını satayım.
Hı?
Duvar komple dedik.
Komple duvarı yıktın lan mübarek. Şöyle elinde bir canlanıyormuş.
Bu mu?
<laughs>
Hemen atarım sana, sana doğru. <laughs> Allah.
Bana niye atıyorsun oğlum? Hayır. <coughs> Kameraya kafayı yersin. <laughs> Öyle bir şey düşünme bile.
Bakayım kanki. Çok kötü bir toz var lan.
Vallahi bak şuna bak.
Baksana. Tüm başım berbat oldu.
Başım battı anasını. Karı bize bakmayacak.
Aha.
Onu söyleyeyim.
Dur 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 kanki. Bir şey gördüm kanki. Oo.
Bak bak gerçeğim kanki.
Hı? Ne o? Yavaş yavaş aç bakayım. Elini ayağını sokma oğlum.
Nasıl ya elime ayağım sokmuyor.
Allah Allah.
Dur şöyle aparatı var.
Bir gün, bir gün geberip gideceğim.
Bunun ne olduğunu biliyor musun sen?
Oo.
Elimdeki ne olduğunu biliyor musun?
Ne o? Ayakkabı şöyle. <laughs> Ah, dur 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 dur. Şuraya bir bak şu. Şuna.
Ne?
Al bakayım abi. Aha, doğdu bu, bu taşlardan. Aç kanki at. Oğlum buraya ne koymuş böyle bu var?
Ama çok onu satayım be ya.
Ha?
Muhteşem lan kanki.
Ne koymuş lan buraya böyle?
Harbiden ha.
Ha?
Dur şu taşı almam lazım, taşı almam.
Gümüş ama bu kanki.
He.
Bak ben sana söyleyeyim bak. Gümüş bu gümüş.
Oo, anam anam.
Görüyor musun?
Dur kanki bunu var ya hiç yanıma zarar vermeden çıkarayım bunu ki.
Hadi bakalım.
Dur.
Taşı da al. Ha. Gümüş oğlum bu gümüş lan. Çıkar bakayım.
Dur.
Oo. Ne lan bu?
Kanki kapağı bunun kapağı.
Kapağı mı?
Of.
Oğlum kapağının yarımı yok, görmüyor musun?
Nasıl yok?
Şurası.
Ne lan? Ben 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 kırmadım.
Bu nasıl bir şey?
<laughs> Hayır hayır hayır. Kanki kaşığı var kaşığı.
Ha. Kaşığı mı var?
Aslanım be. Bak bak. Kaşığı var.
Oo.
Bu çok eski eski bir malzeme değil kanki bu.
Oğlum bu ne lan? Harbi mi diyorsun?
Tabi.
Şekerlik mi lan?
Şekerlik mi yoksa lokumluk mu acaba? Harbi.
İçindeki ne? Ha?
Bir şey var. Toz moz içi ama. Cam cam.
Cam mı içindeki?
Cam cam.
Allah'ını.
Ee, baksana.
Ha. Kanki bu eski değil o zaman ha?
Eski değil ama işte değil mi sen?
Ha. Duvar dışı ne o zaman?
Duvarda içinde demek ki dediği gümüş olabilir mi acaba?
Gümüş mü acaba? Olabilir belki. Şuraya bir koy bakayım.
Ah, şurada güzelliğe bak.
Gümüş olabilir kanki.
Valla.
Ha, taşlar da değerli bence.
Taşlar düş, düşmüş bak.
Ha.
Buraya taşlar düşmüş bak.
Ha.
Ya Allah, üstteki taşlar kalmış bak.
Şu kaşığına bakayım bir. Bu bildiğin, aa, bizim kaşıklara da benzemiyor kanki bak.
Çok güzel.
Daha yuvarlak. Bizimkiler biraz oval. Ha?
Değişik değil mi?
Tabii. Tut bakayım.
Kanka ama harbiden çok güzel ha.
Gümüş bence bu kanki. Ha?
Çok güzel.
Burada bu niye bu saklamış ki buraya bu manyak?
Bence gümüş kanki.
He?
Ondan değerli diye.
He.
Başka bir mantığı yok ki. İçinde de bir şey yok.
Acaba savaş döneminde savaş döneminde götüremedi bu.
Nuska falan olabilir mi?
Buraya, buraya mı attı acaba?
He?
Ne bileyim anasını.
Nuska falan olabilir mi?
Nasıl yani?
Gümüşe yapılır nuskalar genelde.
Allah Allah.
Tabii. He?
Ne bileyim.
Abi tam içinde bir şey olması gerekmiyor.
Yani hani var mı başka bir şey bakalım oraya.
Karşı tarafa ne diyor yani, bomboş mu oldu diyor. <laughs> Ya siktir git şu bak. <laughs> Açımı kıracağım.
Lan oğlum bak kendine gel.
<laughs> Her yerde define var.
Bak.
Abi yürü git.
Ama bu.
Bence bu bu.
Sanki bak bu.
Abi ya bu nuska. Nuska olsa şey olur. İçinde bir şey olur. Ha. Ayet mayet olur.
Hiçbir şey yok oğlum, boş.
Ee,
Boş. Bu noktada bir şey var mı?
o zaman
Yok.
o zaman dediğim gibi kanki değerli bir şey. Cam niye koysun ki adam? Demek ki camda cam içinden çıkıyor mu?
Bu çok eski. Çıkıyor. Bu çok eski bir malzeme değil kanki.
He. E niye koysun oğlum o zaman?
Ha. Ne bileyim ben satayım.
Başka bir mantığı yok ki bunun.
Değişik.
Bence gümüş bu kanki.
Hı?
Ondan dolayı yani değerli diye.
Bayağı da ağır ama.
<clears throat>
Korktum lan diyecektim anasını satayım.
Bismillahirrahmanirrahim. Bu ışık ne lan? Aklımı aldı.
<laughs> Vallahi ben böyle lan.
<laughs> Getir bakayım şimdi. Abi şöyle baktığım zaman yani bir şey geliyor aklıma. Şu gümüşse değerli diye. Hani gümüş ağır bak, farkında mısın?
Hmm. Bak o taşlardan, o, ta- o taşlar da şey olabilir bak, siyah ya. Oradan çıkardığım taşlar var ya, obsidyen, o taşlardan olabilir mi?
Bilmiyorum.
Öyle geliyor aklıma. Yanlış dediğin gibi kaşıyoruz.
Arkadaşlar yorumları size bırakıyoruz.
Aynen öyle vallahi. Biz bu işin bu, bu iş bu işin içine biz bu işin içine çıkamayacağız.
Böyle bir saçma bir şey bulduk. <laughs> Tut bakayım şunu.
<laughs>
Biz bu işin içinden çıkamadık. Böyle gümüş mü veya nuska mı veya birine yapılmış bir şey mi? Tuhaf gerçekten. Aklımız almadı yani.
Evet arkadaşlar.
Yani bir de güncel malzemeye de benziyor.
Ee,
Yorumları size bırakıyoruz arkadaşlar. Ne diyoruz o zaman kanki?
antike antike gibi. Eme ee,
Emek olmadan yemek olmaz.
yemek olmaz. Bak kafa gitti. Arkadaşlar ee,
Kanki bu büyülü. <laughs> Ben kaçıyorum.
lan bu evlerden zaten harbiden korkuyorum ben ha. Şimdi şeyi şakası şakası bir yana. Akşam ezan da okundu. Sizleri seviyoruz.
Arkadaşlar yorumları size bırakıyoruz.
Aynen.
Bu manyak gene manyak manyak şeyler bulmaya başladı. <laughs> Selametle.
Hadi görüşürüz arkadaşlar. <laughs>